Merhaba arkadaşlar, ben Oyun otuz beşten Çağrı.
Ben de ver.
Bugün yine League of Legends oynuyoruz. Aramda. Gene aram daha doğrusu.
Ya ama bu oyunun hani şeyi farklı.
Amacımız farklı.
Farklı.
Ben itemleri alayım, çıkayım, ondan sonra şey yaparız zaten.
Biz
Ben Zilean oynuyorum.
ben, ben Rengar.
Sen Rengar mısın sen?
Rengar'ıyım ben.
Ben Müslüman bombacı takılıyorum kanka. İşitli bombacı. Bana ne vurdular be.
Ya dur, asıl konumuza gelelim. Yani farkındayız hani sürekli LoL çekiyoruz ama artık
Ha. Aynen, hani asıl konumuz anket tarzı bir şey yapmak. Belki dediği gibi sürekli LoL çekiyoruz. Allahu Ekber. Şey, e, farklı bir şey de çekmek istiyoruz.
yedi ha.
Hani anket tarzı bir şey yapacağız dediğim gibi. İşte ankete katılırsanız seviniriz. Hani bu videonun amacı tamamıyla bunu duyurmak.
Aynen.
Bana vurma. Bana vurma.
Aga ben öldüm ya. Oğlum bir şey diyeceğim de. Adamların takımı efsane sağlam ha.
Harbiden ha. Halilleş. Kaybedeceğiz lan. Ha, bu videoda izleyicilerle çektiğimiz bir video. İzleyici Vol üç.
Vol bin beş yüz.
Ölmeyeceğim lan. Çok güzel. Ah be, bana ölmedi.
Bende kaldı.
Abi bunun sakalı falan da uzun. Tam bir işitli ya.
Kim o ya?
Zilean.
Abi adam dede ya. Tam bir dede tipi var bak onda.
Hop. Allahu Ekber.
Benim ben neden ben?
Sen çok tatlısın kanka çünkü.
Ben onu nasıl tatlıyım? Abi Rengar da oto girmedi hiç ya.
Leş oldu lan herif.
Sıfır.
Halil de leş. Aa, bu arada Halil kim? Aa, Halil benim bir arkadaşım. Şu an video, yani Skype'da yok daha doğrusu.
Yani.
Azir oynuyor kendisi.
Azir oynuyor mu artık?
Ya oynuyor mu oynamıyor mu böyle. O da karmaşık.
Ne demek çalamadım? Allah!
Ama şey hani uzun zaman önce oyunu bırakmıştı. Tekrar geldi. Yeni sekiz dokuz tane hero ile karşılaştı çocuk bir anda. Yani ona da hak veriyorum.
Değil mi? Ondan sonra neler çıktı abi? Bayağı hero'lar çıktı ya.
Ah be.
Aa ya sen?
Yediler beni.
Poppy'nin tipe.
Abi Poppy bana kıl. Bana fokuslanıyor.
Bir bak.
Aramda Hydra var mıydı ya?
Ne?
Aramda.
Aramda ne var mıydı?
Hydra var mı?
Hydra var kanka. Ayıp ediyorum.
Abi bu ne?
Kana susamış yok, mahvolmuş yok. Yok, mahvolmuş var. Warmog yok. Mejai'dir, Gizem.
Yok da.
Oo, ne vurdun sen?
Kanoslamış daha gelmedi. Ama Warmog'da Kanoslamış gelecek yani yakında.
Abi Lux'un ultisi içimizden geçti, vurmadı kimseye.
Aynen onu fark ettim.
<laughs> Yazık lan Lux'a.
Burak sen çektin mi dalacağız hani? Aha öldüm. Bak işte aramın bu yerini hiç sevmiyorum abi. Tamamen hero farkı.
Ha, kill almışım.
Ya bizde şaka gibi iki tane support hero var ya.
Kim support? Sensin lan support. Oğlum, Vayne'i kurtardım, hiç umurumda olmadı ha. Hiç içimden gelmedi kurtarmak.
Ben hero çıkayım ya buna.
Hadi beni öldürün. Öldüremezsin beni. Leş oldu. Ah şu Vayne adamları itelemese sağa sola. Vurma lan. Hadi bana kal. Vurma lan. Vurma. Şerefsizsin ya. Başka bir şey değil. İnşallah ölür.
Sakin ol kardeşim. Haydi o ultim bitsin de geleyim ben. Aa, beni kurtardı orada. Ama orada da bir kim attıysa artık çağrı.
Ben attım tabii ki.
Tabii ki de çağrı.
Tutuştur bebesi.
<laughs> Abi tut şu bebesi nedir ya? Ben tank gideceğim ya biraz. Hele ki şey bir ruh gömleği iyi gider burada.
Kanka. Ayıp ediyorum. Abi şu Zilean'da şey...
Allah'ım senin ya. Vayne ne yapıyorsun ya? Aga Vayne, Vayne şok, Vayne iptal bence.
<laughs> Yalnız ciddi ciddi bu oyunu kaybedeceğiz ha. Yemin ediyorum çok koyacak.
<laughs> Çok koşacak ya. Ya ama hani ciddi oynamıyorum. Bir de hero aramda hero değil.
Ya ciddi oynamıyorum ne yalanını siksinler ya.
Hero da aram hero'su değil ama.
Ya abi şimdi oynayan Rengar'la penta atıyor burada hani.
Yani nerede ben hiç görmedim burada penta.
Ben gördüm abi. Sürekli adam oynayan benim.
Ben Rengar, Rengar penta. Gelme. Gelme ben alacağım. Ah. Ay. Vuruyor.
<laughs> Benim anlamadım. Sen niye Rukyo'ya yetişmeye çalışıyorsun burada?
Kanka asıl damage'i Lux'ta şey vuruyor.
Abi karşıda Poppy var, Vayne var. Vayne demişim, Ashe var.
Poppy de yarım yamalak şey vuruyor. A P.
Da, abi daha çok A D vuruyor ama şimdi yemeyelim birbirimizi burada. Ana kill aldım lan. Poppy Lux'u sattı.
Play. <laughs> Evet abi tamamen şu an Blitz'in elindeyiz ya.
<laughs>
Aha bak.
Hani lan burada biri vardı. Yalnız o değil de şaka maka iyi farm yapıyor be bombayla. Allahu Ekber deyip sallayacağım bombayı. Rahat.
İşte kanka bak ot, otu kullan
Sen kimin kankisine koşuyor?
otu kullanabilirsem burada ben kayarım. Aha.
Ulti basamadım ya. İnsek yaptı lan. Hiç beklemiyordum, insek yaptı herif. Abi ben şu ikisini susturuyorum hani. Küfüre hiç gerek yok. Altı üstü oyun be.
Kim kime küfür ediyor ya?
Bu Poppy Lux'u sattı ya. Lux'tan ağır küfürler, ondan ağır küfürler.
Ya. Alt tarafı oyun ya. Hani
Aynen alt tarafı oyun.
dereceli bile değil hani.
<laughs>
Tamamen öylesine zevkine çekilmiş aram.
Hani dereceli olsa gene sinirlenirsin, anlarım.
Yani.
Bu arada ölüşünü izleyecektim de. Gene Blitz, gene Blitz.
Burada kardeşim var benim.
Abi ben çocuğa hareket hızı da verdim hani. Kaçamadı herif. Her şey...
Bitirdi beni şu an.
Abi Poppy'nin ultisi her şeyi counterlıyor ya açtığı anda. E bu neydi şimdi? Geldim vurdun. Yalnız şaka maka ben çok vuruyorum ha. O minyon benim.
Bayılıyorum şu otlarda ya.
Abi atlama efekti çok güzel ya.
Abi. Evet. Çok zevkli ses, ses efekti çok.
Ve şu an biraz ping oluştu bende.
E, öldüm.
Gene seni sattım ha. Gene kurtarırdım. Gram umurumda olmadı.
İşte görüyorsunuz böyle.
E işim gücüm yok, seni mi kurtaracağım?
Bunda ortam böyle.
<laughs> Abi ben vuruyorum ha. İki bombayı öldüreceğim birini.
Daha çek bir de ra- şey çek. Rabadon. Tamam. Oh o ne lan? Çağır o ne?
Damage kanka. Damage.
De damage aynen. Damage daha güzel.
Git öl, git öl. Aferin.
Kanka öl ya.
O kadar ulti bastım. Boşa gitse küfür ederdim.
beş stacksiz atlayacağım ya.
İşte bak küfürü bunun için edersin. Ulti atarsın boşa gider edersin. O canı ben istiyordum.
Sen, sen ne ara gittin oraya? Bak şimdi bak sıçrat, sıçratıp bomba atıp tutuşturatayım mı lan oraya?
Kanka yani Rengar bu.
Öldürdü lan. Hiç beklemiyordum, adam tuttu öldürdü beni. Efsane çekti yalnız, takdir ettim çocuğu şu an.
Ya abi Burak çekiyor ya.
<laughs> Harbiden ha. Beklediğimden iyi çıktı. Bak bak bir de gülüyor piç.
<laughs>
Keş. yirmi para A F K. yirmi para. Evet şu an Buran'ın ölüşünü izliyoruz. Çok zevkli öldü ha. Kodumun lovu.
Öldü ama götürdü birini.
Ultisi vuruyor kanka şimdi. Bu arada benim para dolmuş. Benim haberim yok. Abi kule alınmadı daha, dakika on oldu ya.
Yani ne ara kill aldım on tane.
on kill mi aldın sen?
on kill aldım. Ha, iki tane, iki tane üçlü üç attım ya.
Yuh.
Yanlış olmasın.
Olaydan hiç haberim yok benim.
Aldım ama. Şimdi yirmi saniye sonra ben bir gireceğim abi, orada toplarım hepsini.
Yalnız büyük ihtimalle sen söylene kadar videodakilerin de şey on kill aldığından haberi yoktu. Yani kilimi çalmaktan bıkmadınız mı ya?
Aha bak.
Bırakın ölsün o, tamam.
Bak.
Hayır ölme.
Çok güzel be.
Dur.
İşte ya. Adamım ya.
Yalnız lag var ha. Ben öldüm. Yemin ediyorum lag yüzünden öldüm ya. Ne çıktı sen? İtem. Daima hırpalayan vampir. Abi şu pink de olmasa ben neler yapacağım. Gerçi hiçbir şey yapmayacağım da.
Vayne sen ne yapıyorsun Vayne?
O kendi halinde ya.
Kanka Vayne'i ben alacaktım. Çocuk vermedi. Hani cevap vermedi yani.
Şu aslında o harbiden Vayne sende olsa şu an ikinci kuleyi yarmıştık biz.
Allah'ım neyle öldüm? Çok güzeldi.
Tutuştur. Adam koydu tutuştur öldü. Tutuştur bebesi abi.
Da şunları çıksam. Bir de şunu al.
Şu adamı bir kaçırmasan. Sana demiyorum ya. Buğra bırak onu. Bırak lan!
Oğlum. Bura Honor.
Ya bırak, kilimi çaldı ne onur ya. Report edeceğim.
Bura Bura Honor. Oğlum on dört levelim ben lan. Halil nasıl on iki? Halil A F K mı?
A F K galiba aynen.
Ya bizim her oyunumuzda neden A F K olmak zorunda?
Abi de adam benim arkadaşım ha. Sen kime vuruyorsun ya?
Switch please.
Sıçra place.
<laughs>
Takım çok özür dilerim. Mazir oynayışım valla skill'leri çözemedim. Adama küfür etme dedim. Adam bir anda kibarlaştı lan.
İyi bir harbiden ha. Öldüm yalnız ben.
Ölmezsin. Ulti bas. Aa kule. Abi kuleye aldılar, izliyorsunuz orada ya.
Abi ne yapayım ya? Kafam aktı.
Adam bomba vurmasın diye Zhonya bastı lan.
Abi şuna bak, öldüm ya. Ben gidiyorum Çağrı. Ultim var değil mi?
Var var.
Ya yaklaş bana. Za bak abi gördün mü, dağıttım ya.
Ya kimin ultisi? Kimin ultisi? Güzel, şimdi Lux Poppy'yi satarsa. Sattı ama olmadı.
Ben biraz da tank çıkarsam zaten o girdiğim yerden hani çıkarım çok. Oğlum bunu lan nasıl vuruyorsun sen ya?
Lan Buğra ne çıktı?
Sen alt tarafı eşsin ya.
Buğra bildiğin Rabadon'a gidiyor herif. Yok şey, Zhonya'ya gidiyor.
Hadi çek vur bir tane daha.
Bak bak <laughs> sıç sıçrayıp çekiyor ya.
Lan yeter lan.
Koş kanka. Koş adamsın, hadi vur vur vur. O kili ben alsam diyecektim, gene kalmadı. Abi Müslüman bombacıyım diye aldım, damage atamıyorum ya. Yok oldu lan herif.
Hayır lan oraya girme.
Gir istiyorsan ölmezsin. Ben sana ölmezsin dedim ki dört mü?
Za. <laughs> Az da.
Ben şimdi nasıl çıkacak çok merak ediyorum.
Oh. <laughs> Abi ultiydim.
Boşu boşuna Serap'ın şefkatini bastım ya. Ser Serap beni sevsin.
Wego wego wego. Serhat.
Aa, öldüm. De neye öldüm?
Rabadon.
Abi bu entropi diye bir item var lan bunda.
Aynen. İlk kez mi görüyor?
Aha tam bunluk bir item. Normal saldırılar hareket hızı veriyormuş. Helal Vayne ok.
İlk kez, ilk kez attığı E işe yaradı lan.
Ulti var mı?
yirmi saniye. Ama var var ulti var, sıkıntı yok.
Tamam, yirmi saniye bekleyeceğim o zaman.
Beklemene gerek yok. Bekleme süresi azaltıyorum ben hacı. Pasifim o.
Şaka gibi bak, içeri gibi bak.
Ama ultinin bekleme süresi azalmadı lan. Ciddi ciddi ultinin bekleme süresi azalmıyor.
Şimdi
Da Lux bana. Gerçi vuramamış be. Abi ama lag'tan kill alamıyorum ya. Almışım. Hop ikide iki. Düz vuruşla kestim onu ha, boru değil.
o kaçarsa
Sen kovalarsın. Ben sana ulti atarım. Boşa gider. Patla kanka. Patlayak kanka beraber. Şerefsizsin ha. Bırakır mıyım lan ben sana minyon?
kankacığım. Öldüm.
Bak bak Blitzcrank inceden ayar veriyor. Biz çok konuşuyor falan.
Kime?
Kime verdiğini bilmiyorum. Ben de iki kişi susturdum. Lux efsane.
Ben yazılanlara bakmıyorum ya.
Ben elimde değil, bakamıyorum. Öleceksin kanka.
Aa!
<laughs>
<laughs>
Ama skill attığını görmedim ben abi. Nasıl aldı seni?
Şey ya herhalde o yere yere atılan bir şey var ya.
Işık topu.
Ha işte ismini bilmiyorum. Onu attı.
Ben de ben de bilmiyorum. Gökten salladım.
<laughs> Onu attı herhalde, onu ben onu öldüm. Tam bilmiyorum ama onu öldürmüşümdür. Ya burada bir tane şey çıktı. İksiri içeceğim ya.
Abi lag var ya. Acayip ping var şu an.
Wiggle wiggle. Ne? Pink.
Acayip ping var şu an bende.
O değil de ben ilk defa bu kadar uzun aram oynadım ya. Bir de zevkli böyle. Hep onlar ölüyor, biz ölüyoruz. Onlar ölüyor.
Ya ben bir buçuk, yok bir buçuk değil de kaçtı? elli beş dakika aram oynadığımı biliyorum ya.
Oğlum biz iki tane kule vermişiz ya.
Onun karşılığında hiçbir şey almadım. Lux abla sen bir dur. Sen bir dur. Bak birine skill atıyorum, öldüm ölmedim bilmiyorum. O derece yokum ben şu an oyunda.
Gitmene izin verir miyim ya?
Hep stacks'iz atlıyorum. Ondan tek atamıyorum ya.
Kanka stack'le atmanın da tek olmuyor ki.
Yok tek atıyorsun.
İki tane skill atıyor. Bir düz, yani bir skill bir düz vuruyorsun abi orada. Bak tek mi bu? Git öl ya, git öl, git öl.
Öl artık ya. Ölmedim. Gördün mü Çağrı?
<laughs>
Ulti bitti, ben öldüm. Olay ya bak. Abi.
Cenabet herif. Burak ne yapıyor? Ya çekecek birini şimdi. Çek hadi. Ya cesedine bomba atacağım ya.
Buğra şok, Buğra iptal.
Bak bak bana koşturuyor ya. Ah. Ah vur bana. Vur hadi bana.
Ama cidden keşke benim benim olsa ya.
Halil. Halil kilimi çıkar. Halil kilimi çaldı. Ya beni mi yakalayacaklar ya? Götümden alev çıkıyor benim. Hala beni yakalamaya çalışıyorlar.
Her, hadi bakayım. Eşe bak. Şaka gibi eş var ya. Nasıl tarıyor?
Buğra killerimi al- engellemekten başka hiçbir iş yapmıyor ha.
Aa, Buğra iki üç kere güzel çekti.
Bak bak hakaret ettim ya şimdi küfür ediyor bana alttan. <laughs> Buğra.
Kim o? Yok ya Buğra kapıya bakmayın.
Oğlum insan oyunda kapıya bakmaya gider mi lan? Lanet yürüsün size ya.
Doğdum. Abi oyunu kaybettik şaka gibi.
Abi oyun bitti. Sen doğsan ne yazar? Zaten ping var. Yani oyunun bitip bitmediğini tam göremiyorum.
Şunu keseceğim yani. Şunu tam buldum. Kesmiyorum seni.
Kanka Şen, kanka. Koş. Ölmezsin.
Ver pentamı ya. Ver artık. P D'den pentasıyım.
Şurema hep buradaydı.
Çok geç verdi ama bak çalacaksınız. Aa attım.
Aha aldı.
Sağ ol.
Rengar Penta. Ben dedim sana atan atıyor diye.
Ya Free'den de olsa attık. Eyvallah.
Buğra tankla.
Tankla ya tankla keseyim şu kule. Aha, aha kuleye atladım. Aa, ilk defa yaptım bunu ha.
Kuleye atlıyor muydu lan Rengar?
Demek hayır demek sihirdar hiç demek ki öyle yok. Öleceğiz abi, bu adam ölmüyor ki ya. Aa, tipe bak.
Gel yakın kal.
Oh.
Sıçra attım lan ulti, ulti atayım diye sana.
Doğduğum gibi var. Onu ben alacağım artık.
Hadi bitirelim artık ya. Avans yeter. Nereye çıkacaksın acaba? Çok merak ettim.
Alacağız lan oyunu. Alırız abi belki.
Alırız ya, oyunu alırız.
Ne yaptın troll?
<laughs>
Abi öleceğim ha. Çık.
Abi herkes bana vurmasın diye kaçıyor ya.
Böyle yapacağımıza yarım saattir alırdık abi. Buradan döndürürsek oyunu efsane olur. Sen senin ultin var mı abi? Geri çıkayım. Burak çekme Burak.
Var var.
Var mı senin ultin?
Var. E, ulti bitmez abi.
Bekle ben. Hadi beş saniye lütfen.
Onu, onu değil işte be. Onu değil. Ve abi sen nereye girdin? Tamam devam et.
Kesecekler atlarsam ama.
Al hadi ayaktasın, ölmez. Aa, öldüm. Öldüm de neye öldüm hiç farkında değil. Oyun bitti abi, kaybettik.
Ya! Kaybettik harbiden de.
otuz saniyeye doğacağım da. Şu an her şey Vayne'in elinde ve öldü.
Verdik.
Backdoor geldi T F'den. Ah. Evet, Vayne alır mı? Alamadı. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Anket doldurmayı unutmayın.
Hoşça kalın.